Merhaba arkadaşlar, ben fizik öğretmeni Semrayildirm. Küresel aynalarda soru çözümüyle beraberiz. Birinci soruda çukur aynanın asal ekseni üzerine X ve Y cisimleri şekildeki gibi konuluyor. X'in görüntüsünün boyuna Hx, Y'nin görüntüsünün boyuna HY diyor. Şimdi odak uzaklığına baktığımız zaman şurada odak noktamız burası ve X'in nereye konulmuş baktığımızda merkez ile odak arasına konulmuş, yani 1,5 F'te. 1,5 F'teki X'in boyuna H dersem görüntüsü ne olur? 3F'te boyu cismin boyunun iki katı ve ters bir görüntü olacak. Yani Hx'e ne diyeceğim arkadaşlar? 2H diyeceğim. Şimdi Y için baktığımızda Y aynanın <clears throat> önüne ve F bölü 2'ye konulmuş. F bölü 2'de ve boyu H olan cismin görüntüsü aynanın arkasında boyu cisminin boyunun iki katı ne olacak burada HY'de? 2H olacak. Benden istediği şey Hx bölü HY oranı. Buradan devam edelim. Hx'i kaç dedik? 2H dedik. HY'ye kaç dedik? O da 2H'tı. İki denklemi oranladığımızda sonuç ne oluyor? 1 oluyor. Devam ediyoruz. Diğer sorumuza geldiğimizde bir sonraki soruya geçelim. Bir sonraki soruda iki tane ayna ve benden istediği şey aynaların nesi, odak uzaklıklarının oranı. Şimdi birinci aynaya gelen ışık ışını aynaya vurduktan sonra asal eksene paralel gelmiş. Bu nerede oluyordu, nasıl oluyordu hemen söyleyelim. Uzantısı odaktan geçecek şekilde gelen ışık ışını tümsek aynada asal eksene paralel olacak şekilde ne yapardı? Yansırdı. O zaman L noktası birinci aynanın nesi? Aynı zamanda odak noktası. Hemen diğer ikinci aynamıza baktığımız zaman asal eksene paralel gelen ışık ışını odaktan geçecek şekilde ne yapmış? Yansımış. O zaman yansırdı daha doğrusu. Bu durumda P noktası ikinci aynanın nesi? Odak noktası. Aralıklar birbirine eşit olduğuna göre her birine D diyelim. Şöyle her bir D kadar uzaklıkta olsun. O zaman F1 burada ne kadar uzunlukta? D kadar. F2'ye baktığımızda o da D kadar. Yine ikisini oranladığımızda sonuç ne oluyor? 1 oluyor. Cevabımız Ceyhan'dır diyeceğiz. Ve devam edelim.
Üçüncü soruya bakalım. Üçüncü soruda benden istediği şey <clears throat> bir bakalım neymiş. Odak uzaklığı F olan bir ile düzlem ayna ve bir düzlem ayna oluşan sistemde K cismi çıkan ışınları önce düzlem aynada sonra çukur aynada görüntüsü oluşuyor. Bu durumda K'nın görüntüsü numaralanmış noktalardan hangisindedir? Önce düzlem aynada görüntümüz olacak. Şimdi düzlem aynanın uzantısını aldığımız zaman K'nın görüntüsü düzlem aynanın arkasında ve simetrik olacak. K'nın birinci görüntüsü bu. Daha sonra çukur aynadaki görüntüsüne bakacağım. Şimdi burası çukur aynanın merkezi ise odağı nerededir? Buradadır. Çünkü merkezin uzaklığı odağın iki katıydı aynaya olan uzaklığı. Bir bakıyorum K'nın görüntüsü çukur aynanın odak noktasında, merkezinde oldu pardon. Merkezdeki cismin görüntüsü yine merkezde boyu cismin boyuna ne olurdu? Eşit olurdu. Bu yüzden K'nın ikinci görüntüsü, yani çukur aynadaki görüntüsü nerede olacak? 3 numaralı noktada olacaktır. Ve geçiyoruz. Devam edelim. Gelelim dördüncü sorumuza. Yine dördüncü soruda benden istediği şey hangisinin kesinlikle doğru olduğu. Soruyu dikkatli okuduğumuz zaman çukur aynaya gönderilen I ışını izlediği yol şekildeki gibidir diyor. Noktalar arası uzaklıklar eşit olduğuna göre hangisi kesinlikle doğrudur demiş. Şimdi noktalar arası uzaklıklar eşitse buraya D dersem o zaman burası da D olur. Bu olay aslında şuna benziyor. Hemen yeniden çizelim. Bir çukur aynamız var gene. Burası odak, merkez ve merkezin dışında buraya da ne diyelim? 3F diyelim. Olay şu. <clears throat> Burada 1,5 F'ten şöyle 1,5 F'ten gelen ışık ışını 3F'ten geçecek şekilde ne yapardı? Yansırdı. Şu noktaya 1,5 F diyeceğiz. Yani şu uzunluğa ben eğer D dersem arkadaşlar burası da ne olacaktır? D olacaktır. Ki burada da aynı şeyi yapıyoruz. O zaman şurası K noktası aynanın odak uzaklığının 1,5 katı. L noktası da bu durumda ne oluyor?
3F 3 katı olmuş oluyor. O zaman odak uzaklığı KL arasındadır. Doğru. Odak uzaklığı burada bir yerde olması gerekiyor. 1 kesinlikle doğru. Merkezi de bu durumda LM arasında olmalı. Bu da arkadaşlar doğru. Devamını alalım. KL arasına konulan cismin görüntüsü sanaldır diyor. Şimdi çukur aynada görüntünün sanal olduğu tek bir yer vardı. O da eğer cismim benim odak ile tepe noktası arasındaysa görüntü aynanın arkasında düz ve sanal oluyordu. Ama burada şöyle odak ile merkez arasında buraya da konulmuş olabilir cisim. Bu durumda kesin bir yorum yapmam söz konusu olamaz. Cevabım 1 ve 2 olmalı bu durumda. Geçiyorum ve bir sonraki sorumuz 5. soruya bakalım. 5. soruda benden istediği şey odak uzaklığı F olan çukur ayna ve düzlem ayna ile kurulan sistemde X cismi çıkan ışınlar önce çukur ayna sonra düzlem aynada görüntü oluşturuyor. O zaman önce çukur aynada görüntüyü alacağız, sonra düzlem aynadaki görüntüsüne bakacağız. Buna göre görüntü aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bakıyorum, çukur aynanın önüne konulan cisim nereye konulmuş? Tam merkezi odağın tam orta noktası, yani 1,5 F. 1,5 F'teki cismin görüntüsü 3F'de olurdu. 3F dediğimiz yerde burası. 3F'teki ve ne olurdu? Boyu cismin boyunun 2 katı olurdu. Ve ters bir görüntü ve gerçekti. O zaman bu cismin simetriğini almamız lazım. Şuraya A noktası dersem zaten gene A noktası aynanın önünde A üssü olur görüntüsü. Şuraya B noktası dersek eğer B'nin görüntüsünü alalım arkadaşlar. Simetriğini alıyoruz hemen aynadan. Aldığımızda B üssü de buraya geliyor. Noktalarımı birleştirdiğim zaman cismin görüntüsü, düzlem aynadaki görüntüsü şekildeki gibi olacak. Bunu da veren şıkkımız Ceyhan oluyor sevgili arkadaşlar.